Kılleti taam, kılleti kelam, kılleti menam, zikri tam, uzlet anil enam. Peki o zaman halkla beraberken ama hep hakla beraber olamaz mıyız? Cenab-ı Hakk'ın kerim oluşu, onun bize olan lütuflarını verirken bizim ihtiyacımızın olup olmamasına bakmamasıdır. Merhabalar. Efendim, bu kanalda 6-7 haftadır tasavvuf hecelemeleri derken tasavvuftan, İslam'ın ruhi boyutundan, maneviyatımızdan bahsediyoruz. Müslümanlar olarak birer değişime, dönüşüme mazhar olmamız gerektiğinden, müsbet manada bir gelişime olan ihtiyacımızdan bahsediyoruz. Talebimizin, muradımızın Allah olmasını, bu yolun çok çileli olduğunu, böyle bir yolculuk olduğunu, hakikat yolculuğunu, bunları dile getirmeye çalışıyoruz. Bunları söylerken de aslında bir taraftan bu çok hayati mevzuları gündemimize almaya gayret ediyor. Ama bir taraftan da aslında Rabbimize dua dua yalvarmış oluyoruz. Şunu demek istiyoruz Rabbimize. Ya Rabbi, sen bizim içimizde iman meşalesini yaktığın gibi sana varma adına bu yollara revan olabilmek için o aşk-ı şevki de içimizde yarat. Bizleri de adanmış bir insan olabilmek için ihtiyacımız olan neler varsa onları sen bizlere lütfet. Bizleri de kamil insanlar eyle. Bizleri de diğer gam insanlar güruhuna dahil eyle demiş oluyor. Dua dua Rabbimize yalvarmış oluyoruz. Efendim, tasavvuf asırlar önce birilerinin yaşadığı, temsil ettiği bir tecrübe değildir. O, hep deyip durduğumuz üzere İslam'ın manevi boyutudur. O yüzden modern çağın insanına da elbette tasavvuf hitap etmektedir. Onun da gönlüne bir şeyler fısıldamaktadır. Biz de onları burada bilebildiğimiz kadarıyla dile getirmeye, hecelemeye çalışıyoruz. Kadimden bu yana tasavvuf ehli insanlar, gönül insanları, kendilerini hakka vardırmaya çalışan o gayretli müminler bazı formüller geliştirmişlerdir. Biz de inşallah bu programımızda birkaç formülden bahsetmeye çalışacağız. Onlardan bir tanesi hemen herkesin bildiği şu beşli husustur. Kılleti taam, kılleti kelam, kılleti menam, zikri tam, uzlet anil enam.
Az yeme, az konuşma, az uyuma, tam zikirde bulunma ve insanlardan uzak kalma. Efendim, hemen tasavvuf denilince inşallah sizlerin gönüllerinde de böyle bir düşünce oluşmuyordur. Efendim işte onlar artık yaşanmaz, bunlar geçmişte kaldı. Şimdi insanlardan nasıl böyle uzakta kalınabilir? Onlar uzlet demişler, onlar inziva demişler, hep böyle bir kenara çekilmişler, dünyadan kopmuşlar, el etek çekmişler. Hayatlarını hep bu şekilde böyle geçirmişler. Hep bir perhiz hayatı olarak hayatlarını idrak etmişler. Biz onlar gibi olamayız diye inşallah öyle düşünceler gönlümüze, aklımıza gelmiyordur. Çünkü az önce ifade etmeye çalıştığımız gibi tasavvuf modern çağın insanına da hitap etmekte, onun gönlüne de aynı hakikatleri fısıldamaktadır. Ve inanın aslında hepimiz için yol vardır ve bizler de işte bu yoldan, bu yollardan bahsetmeye, onları hecelemeye çalışıyoruz. Onlardan bir tanesi bu bahsettiğimiz formüldür. Yani bizler de modern çağın insanları olarak az yemeyi başaramaz mıyız? Az uyumayı, az konuşmayı başaramaz mıyız? Bunları elbette yapabiliriz. İlla asırlar önce yaşamış olmaya gerek yok. Dünyadan tamamen el etek çekmeye gerek yok. Zaten tasavvufun ruhu böyle bir şeye terstir işin doğrusu. Evet, nerede nasıl yaşıyorsak yaşayalım, az yemeyi, yerli yerince yemeyi, daha önceki programlarımızdan birinde geçtiği üzere İmam-ı Gazali'nin tespiti olarak açlığı da tokluğu da hissetmeyecek şekilde yemeği hayatımıza oturtabiliriz. Yeme, yeterli yeme diyelim. Onu hayatımıza oturttuğumuz zaman diğer azalarımızı, organlarımızı maddisiyle manevisiyle daha da bir kontrol altına almış oluruz. Az yiyen, yeterli derecede kalori alan bir insanın konuşması da ona göre olacaktır. Uyuması, uyanması da ona göre olacaktır. Ve bunları başarabilen bir insan dördüncü şıkkı hayatına daha rahat geçirebilecektir ki buna zikri tam demişler. Tam bir zikir. Bunları inşallah ileride detaylıca konuşacağız. Yani bir insanın Cenab-ı Hakk'ı hep hatırında tutması, onu unutmamaya çalışması, günlük Cenab-ı Hakk'a zaman ayırması ve hayatını bu şekilde örgülemeye gayret etmesi. Bunu modern çağın insanı yapamaz mı? Son şıkka gelelim. Problemli olarak gördüğümüz son şıkka gelelim. Ona da uzlet anil enam demişler. İnsanlardan uzaklaşma.
Efendim, tabii ki insanlardan uzaklaşma olacaksa bile geçici olmalı. Tam şimdi Ramazan'ın son günlerini idrak ediyoruz. Hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bile Medine'ye hicret ettikten sonra Ramazan'ın aşrul evahir denilen son 10 günü denilen o zaman aralığını itikafta geçirmemiş mi? Biz aslında istesek bunu yapamaz mıyız? Yıllık tatillerimizi o güne denk getiremez miyiz? Biz Peygamber Efendimiz'den Aleyhisselatü Vesselam daha mı çok meşgulüz? Daha mı yoğun yaşıyoruz? Hiç vaktimiz olmaz mı acaba? Evet, aslında istesek bunları yapabiliriz. Diyelim ki yapamıyoruz. O zaman aslında alternatif olarak daha zor olan bir şeyi bizim önümüze koymuşlardır. Ona da halkın içinde hakla beraber olma denmiş. Peki, bir inziva yapamıyoruz, uzlette bulunamıyoruz. İnsanlardan ayrılıp belirli bir zaman periyodu, 10 günü veya 40 günü diyelim. Cenab-ı Hak'la birlikte, yalnız değilizdir aslında o anlarda. Cenab-ı Hak'la birlikteyizdir. O zamanı o şekilde ayıramıyor, kullanamıyoruz. Peki o zaman halkla beraberken ama hep hakla beraber olamaz mıyız? İşte görüldüğü üzere insan, modern çağın insanı da aslında kendisini hakka vardırma adına kendine ait bir yol bulabilir. Geçen programda bahsettiğimiz üzere mahlukatın nefesleri adedince Cenab-ı Hakk'a ulaşma adına yollar vardır. Sayısız yollar vardır. İnsan onlardan bir tanesini, belki birkaç tanesini bulur ve onları kullanır, o yollarda yürür, koşar ve kendisini Hakk'a vardırır, vardırabilir. Yol açıktır. Her şey aslında bizim hemen her hususta olduğu gibi iradelerimize emanet edilmiştir. Tasavvuf asırlar önce yaşanmış İslam'ın ruhi boyutu değildir. O ruh her Müslümana her zaman lazımdır. Onu yakalamaya çalışmak her mümin için bir hedeftir, bir hedef olmalıdır. Efendim, hak yolcularının ortaya koydukları ve işin daha çok da ahlaka bakan yönünü temsil eden, gösteren bir formül tahliye ve tahliyedir. Tahliye, noktalı ha diyelim, orada bir noktalı ha vardır. Tahliye, biz de Türkçe'de kullanıyoruz tahliye etmek şeklinde. Boşaltmak, oradan ayrılmak, uzaklaşmak manalarına gelir. Tahliye de noktasız ha diyelim ona da. O da hulu manasına gelir. Süslenmek, bezenmek manasına gelir. Yani bir insan İşin itikadi boyutundan ziyade ahlaki yönüyle de kemalat yolcusu olabilmek için tahliyede bulunur. Kendisine bakar, kendisinde olmaması gereken huyları, adetlerini görür ve onları terk etmeye çalışır. Diyelim ki bizde bir cimrilik özelliği olsun. Bu negatif, olumsuz, istenmeyen bir özelliktir malum. İşte insanın cimrilikten tahliyede bulunması, onu kendisinden boşaltmaya gayret etmesi, ondan arınmaya çalışması aslında otomatik olarak onun cömert bir insan olmasına vesile olacaktır. Yani bir taraftan tahliye olurken aslında böyle bir boşaltım, böyle bir arınma, böyle bir temizlenme süreci yaşanırken otomatik olarak da onun tam tersi olan o güzel huyla, güzel ahlakla da bizler ahlaklanmış, süslenmiş oluruz. Cimrilikten kurtulmaya çalışırken bir taraftan da cömert bir insan artık olmaya başlamışızdır. Bunu ben bu örnekten gittim de diğer bütün özelliklerle alakalı da söylemek, konuşmak elbette mümkündür. Bir başka husus olarak da İbnül Arabi'nin dile getirdiği Allah'ın ahlakıyla ahlaklanma konusuna değinelim. Hazret diyor ki, Cenab-ı Hakk'ı bilmek çok önemlidir. Hani buna marifetullah demiştik. Allah bilgisi manasına irfan da deniyor. Sadece marifet şeklinde de telaffuzu mümkün. Bu hususu tam idrak edebilmek sadece Cenab-ı Hakk'ın isimlerini ve sıfatlarını bilmekle olmaz. Bunlar yeterli değildir diyor. Örneğin Cenab-ı Hak Rahmandır, Rahim'dir değil mi? Çok merhametlidir, sonsuz bir şefkatin sahibidir diyelim bunlara şimdilik. Diyor ki İbnül Arabi, sadece bunları bilmek Cenab-ı Hakk'ı tanımak, idrak etmek için yeterli değildir. Bununla birlikte insanın merhametli, şefkatli olması da gereklidir. Cenab-ı Hakk'ı tanıyabilmek, idrak edebilmek için onun bu ahlakını alıp onunla ahlaklanmak gereklidir diyor. Hani daha önce orucu anlatırken orucun Samet aynası olduğunu ifade etmeye çalışmıştık. Hani Cenab-ı Hak Samet'ti, o hiçbir şeye muhtaç değildi ve her şey ona muhtaç idi ya. İşte insanın oruç tutarken imsak ile iftar arasında da olsa yememesi, içmemesi, canının çektiği şeyleri yerine getirmemesi, yapmaması, kendisini frenlemesi, kendisini tutması aslında bir yönüyle Cenab-ı Hakk'ın samediyetine bir ayna olmasıydı. İşte bunun gibi Hazret diyor ki Cenab-ı Hak hakkında marifet sahibi olabilmek, onu tanıyabilmek için bizim onun ahlakıyla ahlaklanmamız lazım. Sadece samediyetiyle değil, mümkün mertebe yapabildiğimiz Cenab-ı Hakk'a ait o ahlakın hemen hepsini almaya gayret etmemiz lazım diyor. Bir başka örnek daha vereceğiz inşallah. Cenab-ı Hak evet çok merhametlidir, çok şefkatlidir. Öyleyse sen de diyor Hazret şefkatli olmalısın, merhametli olmalısın. İçinden gelmese bile belki bir iradi merhamet, iradi bir şefkat ortaya koymalısın ve bunu yapmak suretiyle de Cenab-ı Hakk'ı anlamaya, onu idrak etmeye gayret etmelisin. Yol budur diyor. Efendim, vermek istediğimiz diğer örnek şu. Hani bir cud vardır Arapçada, cömert manasına. Bir de seha vardır. Daha çok cömertliği ifade eder. Cud cömertliktir. Seha daha çok cömertliktir. Bir de İsar vardır. İnsanın kendisi muhtaçken başkasını kendisine tercih etmesi ki çok yüksek bir haslettir. Efendim bir de kerem vardır. Cenab-ı Hakk'ın kerim olması, kerem sahibi olması vardır ki bu hususların en zirvesini teşkil eder. Onu da şöyle açıklayabiliriz. Cenab-ı Hakk'ın kerim oluşu, onun bize olan lütuflarını verirken bizim ihtiyacımızın olup olmamasına bakmamasıdır. Bazen Cenab-ı Hak bize öyle nimetlerini yağdırır ki aslında onlar bizde bir şekilde vardır. Ama Cenab-ı Hak bu kuluma ben zaten vermişim, artık daha fazla vermeye gerek yok demeden verir, verdiği de olur. İşte tam bu noktada onun kerem sıfatı, ismi gündeme gelir diyebiliriz. O yüzden madem kerim olmak böyle bir şey, muhtaç olarak karşımıza çıkan bir insanın gerçekten ihtiyacının olup olmadığına bakmaksızın bizim ona yardımcı olmamız, onun ihtiyacı ne ise onu gidermeye gayret etmemiz, Cenab-ı Hakk'ın kerim oluşunu kendimizde uygulamaya çalışmaktır.
Biz de bunu yapabildiğimiz ölçüde kerim oluruz, kerem sahibi oluruz. Hani Cenab-ı Hakk'ı anlatırken bazen o lütfundan verir, bazen de kahrından verir denir ya hani. Acaba hiç biz de kahrımızdan veriyor muyuz? Lütfen vermek güzel bir şey. İnsanın içinden gelir yardım etmek. O yardım ne ise, maddi bir şey mi, manevi bir şey mi, her ne ise. Onu biz kolaylıkla yapabiliriz. Çünkü içimizden geliyordur. Lütfediyoruzdur diyelim. Ama bazen içimizden hiç gelmez. İşte böyle durumda da acaba biz yine o iyiliği yapabiliyor muyuz? O maddi mi, manevi mi o yardımı yapabiliyor muyuz? İşte bunu başarabildiğimiz ölçüde Cenab-ı Hakk'ı daha çok idrak etmek, daha çok anlayabilmek mümkün olabilecektir. İşin bir itikadi yönü vardır, bir ahlak boyutu vardır. Biz ahlak yönüne, boyutuna dair bazı hususları hecelemeye çalıştık. Efendim, şimdiden bayramınızı tebrik ediyorum. Hepimiz adına, bütün Müslümanlar adına, bütün insanlık adına hayırlara, bereketlere, mağfirete vesile olmasını Rabbimizden niyaz ediyorum. Bayramdan sonra görüşmek üzere efendim.